Koltuğunuzdan kalkmadan gezmek ister misiniz? Seyahat etmenize engel pek çok durum olabilir. Ama bu, gezip görmenize engel değil. Habitatınız dünyaysa, kimliğe, pasaporta, harç puluna, vizeye, bilete, paraya gerek yok. Merak etmek yeterli. Koltuk gezginleri bugün Balkan ruhunu keşfediyor. Hem de yerlerinden bile kalkmadan. Rota Sırbistan. Önünde yemyeşil tepelerle Avrupa'yı kıvrıla kıvrıla kat eden Sava ve Tuna nehirleri. Ardında ise köklü bir tarihin izleri. Belgrad, Balkanların Avrupa'ya açılan kapısı. Tarihi taş devrine kadar uzanan kent, bugüne kadar onlarca kez yıkılıp küllerinden yeniden doğmuş. Belgrad'a hakim olmuş uygarlıklar arasında Traklar, Romalılar, Bulgarlar, Macarlar ve Sırp despotluğu ilk akla gelenler. Osmanlılar da kenti birçok kez kuşattı. Belgrad'ın düğümünü 1521 yılında Kanuni Sultan Süleyman çözdü. Yaklaşık 350 yıl sürecek Osmanlı döneminde Belgrad, Avrupa'nın en büyük ve zengin kentlerinden biri oldu. Günümüzde bu görkemli dönemden geriye kalan neredeyse tek yapıysa Belgrad Kalesi. Kale Meydan olarak anılan tarihi bölge, bahçeleri, anıtsal yapıları, müzeleri ve heykelleriyle aynı zamanda büyük bir park. Geçmişin savunma duvarı, bugün Belgradlıların keyifle vakit geçirdiği, manzaranın keyfini sürdüğü bir yaşam alanı. Kalede en çok ziyaretçi ağırlayan yapıların başında Ruzika Kilisesi ile yan yana olan Aziz Petka Kilisesi geliyor. Kilise aslen Trakyalı bir azize olan Aya Paraskevi'ye adanmış. Belgrad kentinin ve kalesinin koruyucusu kabul edilen Aya Paraskevi'nin çocuk isteyen kadınlara ve göz hastalıklarına şifa verdiğine inanılıyor. Yapı yalnızca yaşattığı söylencelerle değil, içindeki göz alıcı süslemeler nedeniyle de görülmeye değer. Belgrad iki kısımdan oluşuyor. Biri modern kent, diğeri ise Kale Meydan denen tarihi bölge. Kale Meydan hem kentin en güzel manzarasına sahip noktası hem de birçok tarihi hikayeyi barındıran bir müze. Kale Meydan'ın üç önemli kapısından biri de İstanbul Kapısı. Sultan Abdülmecit'in temsilcisi, kentin anahtarlarını Sırp kralına 1867 yılında burada teslim etmiş ve böylece kentte Osmanlı hakimiyeti sona ermiş.
Kalede Sırp despot Stefan Lazarević'in de bir heykeli bulunuyor. Macar kenti olan Belgrad'ı çeyiz olarak alıp kısa sürecek Sırp dönemini başlatan despot, Sırplar için adeta bir aziz. Kale meydanın bittiği yerde modern kent başlıyor. Knez Mihailova Caddesi, Belgrad'ın atardamarı ve yalnızca Sırbistan'ın değil, Doğu Avrupa'nın da en güzel caddelerinden biri. Cadde boyunca sıralanan mağazalar, kafe ve restoranlar geç saatlere kadar cıvıl cıvıl. Kent merkezi Sırbistan'ın en önemli dini yapılarından birine de ev sahipliği ediyor. 1840 tarihli Aziz Mihail Katedrali, evlilik törenlerinin de başlıca adresi. Görkemli yapı, genç barok unsurlarıyla klasisizm tarzını birleştiriyor. Kent merkezindeki üniversitenin yanında Öğrenciler Parkı var. Burada daha önce bir Osmanlı mezarlığı olsa da 19. yüzyılda mezarlık taşınmış ve alan önce bir pazar yerine, 1927 yılında ise bilim insanı Yosif Pançiç'in heykeli dikilerek parka dönüştürülmüş. Bir huzur sığınağı olan parkta eğitimci Dositey Obradoviç'in ve coğrafyacı Jovan Svihić'in de heykelleri var. Koltuklarımızı Belgrad'a çevirmişken şehrin bohem semti Skadarlija'yı da ziyaret etmekte yarar var. Osmanlı dönemine kadar şehir surlarının dışında kalan bu bölge, 1870'lerden itibaren sanatçıların tercih ettiği bir yaşam alanına dönüşmüş. Çoğu 19. yüzyıldan kalma tarihi evlerin sıralandığı Skadarlija, zaman içinde Alfred Hitchcock'tan Jimi Hendrix'e kadar pek çok sanatçı, yazar ve müzisyenin uğrak yeri olmuş. Günümüzde yerel lezzetlerin sunulduğu müzikli restoranlarıyla tanınan bölge, otantik Balkan mutfağını tatmak isteyenleri ağırlıyor. Turistler kadar yerel halkın da tercih ettiği bölge, günün her saatinde hayat dolu.
Sırbistan'ın insanlık tarihine belki de en büyük armağanı Sırp bilim insanı Nikola Tesla. Başkentte de bu önemli isme adanmış ilginç bir müze var. Müze, insanlık tarihindeki en büyük icatlardan bazılarına dair interaktif sergiler barındırıyor. Tesla, tarihte belki de hakkı en az verilmiş bilim insanı. Oysa günlük hayatımızda kullandığımız kablosuz cihazların, cep telefonlarının, radarların, radyoların ve elektrikli motor kullanan birçok cihazın gerçek mucidi o. Tesla en büyük hayali olan kablosuz enerji aktarımı konusunda deneyler yapmış, kilometrelerce ötedeki lambaları kablosuz olarak aydınlatmıştı. Belgrad'daki Nikola Tesla Müzesi, ziyaretçilerine bu ilginç deneyimi gözlemleme fırsatı da sunuyor. Belgrad'ın en önemli simge yapılarından birinde sıra. Aziz Sava Katedrali. Sırpların en önemli azizi olan Aziz Sava, Sırp Ortodoks Kilisesi'nin de kurucusu. Belgrad'ın en dikkat çeken dini yapısı da onun adını taşıyor. 1926 yılında inşasına başlanan ve 2004'te ancak dış cephesi tamamlanan Aziz Sava Kilisesi, Balkanların en büyük Ortodoks kilisesi. Kilisenin bahçesindeki Kara Yorgo heykeli ise 19. yüzyılda yaşamış ve Osmanlı'ya karşı büyük isyanı başlatan kişi olarak tarihe geçmiş bir Sırp halk kahramanı. Tarih, Belgrad'da her adımda bir iz olarak karşınıza çıkıyor. Ama daha fazlasını bilmek isterseniz Yugoslav Tarihi Müzesi sizi bekliyor. Ulusal Tarih Müzesi, 5253 metrekarelik bir alana kurulu 3 ana yapıdan oluşuyor. 25 Mayıs Müzesi, Çiçekler Evi ve Eski Müze'den oluşan kompleks, eski Yugoslavya'nın efsanevi lideri Tito ile eşi Jovanka'nın mozolelerini de içeriyor. Belgrad, acı tatlı geçmişi, rengarenk kültürü, umut dolu geleceğiyle dün olduğu gibi bugün de Balkan ruhunu yaşatıyor.